Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar herkese. Şimdi sizlere Kastamonu yöresine ait e, köle hamuru yapacağım. Buraya iki üç bardak, üç bardak un koydum böyle. Şimdi sıcak su ekleyeceğiz yavaş yavaş. Bismillahirrahmanirrahim. Bir bakayım nasıl. Bu ocakta ağır ağır pişecek. Şimdi altını açacağım. Biraz daha su istiyor. Aslında pişmiş oluyor yani ocakta. Esma da dener. Ha Esma? Kameraman da Serap da. Bunu aşamalı aşamalı su ekleyeceğiz. Serap ne yapıyorsun?
Video çekiyor.
İyi misin?
Evet.
Kameraman mutsuz herhalde. Yaklaşık bir saat falan pişirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bir saat falan ocakta pişecek. Zor ve meşakkatli bir iş. Böyle döndüre döndüre pişireceğiz. Daha pişirmeye başlamadık bile. Su ilave edeceğiz az az. Az az. Üstüne de pekmezli tereyağı pekmez ekleyeceğiz. İndiğinde de.
Hı? Hı.
Ne konuşuyorsunuz kız?
Geçen yaptığımı dedi de.
Ha ha geçen yaptığımdan işte. Ama videosunu çekmemiştim. Canlı yayın da yapmıştım. Un kokusu olmayacak kesinlikle. Gidecek yani.
Suyu da böyle biraz kuvvet gerektiren bir şey. Tuz falan koymuyoruz. Uy. Böyle pişecek az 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 suyla. Hiç içinde un da kalmayacak. Çok lezzetli bir hamur haline gelecek. Ay. Çok sıcak. Klimayı açmadım ki. Açsana buraya gelsin. Ya bir şey olmaz belki. Bilmiyorum ki. Otur. Gidelim. Buna malak hamuru diyorlar. Köle hamuru diyorlar Kastamonu'da. Benim çocukluğumdan beri bildiğim bir tarif. Yöresel bir yemeğimiz. Böyle su ekleye ekleye devam ediyoruz. Un kokusu kalmayana kadar pişecek. Esas efsane bitişte. Pekmez ve tereyağında. Bakın. Böyle bunu döndüre döndüre böyle pişireceğiz. Denemenizi tavsiye ederim. Ne yazıyorsunuz? Bir yandan da canlı yayın aç.
Bir tane küçük kaşık alacağım anneciğim. Kameramanımız Serap. Arka planda Esma var. Sesleri çıkmıyor. En çok ben konuşuyorum tabii ki. Bir de şu küçük kaşıkla devam edelim. Bakın nasıl pürüzsüz bir hale geldi. Görüyorsunuz. Bu böyle pişecek. Aslında su böreği gibi. Su böreği de suda pişiyor ya. Bu da suyla birlikte ocakta pişiyor. Böyle. otuz yedi kişiyiz. Yayını beğenin.
O otuz yedi kişi mi?
Hemen yükselebiliyor. Evet arkadaşlar, göbek attırıyoruz hamurumuza. Malak hamurumuz yolda göbek atıyor. Buna biraz kol kuvveti gerekiyor. Böyle kaslı kaslı çalışacağız. Kaslarımızın şeyi buradan geliyor. <laughs> Her gün malak hamuru yapmaktan kaslarımız çalışıyor. Bakın.
Tokatladı hamuru. Ne? Ne kadar yapacakmışsın?
Az daha sonra bitiyor. Şey, un kokusu gelmeyecek. Daha geliyor. Hamur kokusu. Evet arkadaşlar, az bir zamanı kaldı. Un kokusu kalmayacak. Bunu böyle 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 bayağı bir kol kuvveti böyle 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 hiç şey kalmayıncaya kadar bunu yapıyoruz arkadaşlar. Köle hamuru. Kastamonu'ya ait yöresel bir lezzet. Denemek isteyen denesin ama bir saat ocakta böyle ter dökmeniz lazım. kırk dokuz kişiyiz. Beğeni atalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Artık son anları pişti. Biraz daha şöyle dedim ben. Serap'a kalsa anne diyor ben diyor kokmuyor derim diyor. Un kokusu olmayacak kesinlikle arkadaşlar. Serap'a kalsa anne karıştır diyor, hemen önümüze koy bizim diyor. Ama bu yöresel bir lezzet ve e, gerçekte nasılsa öyle yapmaya çalışıyorum. Böyle. Ve arkadaşlar bu oldu. Bunu şimdi sıcakken hemen dökeceğiz. Kaşık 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 kaşık.
Tamam. Şimdi arkadaşlar iki tane metal kaşık aldık. Bir tane bardak suyumuzu aldık yanımıza. Hamurumuz oldu, pişti. Tam kıvamında. Şimdi bu e, tabağımıza, borcamımıza, tepsiye dökeceğiz artık bunu. Şöyle çevir. Ama şöyle. Yani biz böyle yapıyoruz, bilmiyorum. Şöyle. Düşerse tabii. Hı. Şöyle. Böyle böyle düşecek. Bunu sıcakken yapacağız. Soğuyunca olmuyor. Şöyle. Hemen. Yayını beğenelim arkadaşlar. kırk sekiz kişi. Şöyle hemen attırıyoruz. Böyle. Esas bunun lezzeti şeyle çıkacak. Tereyağı pekmezi koyduğunda. Yani annem böyle yapıyordu, bilmiyorum. Biz de böyle yapıyoruz. Herkes gelemiyor abuk sabuklar. Abone olanlar gelebiliyor ve eski aboneler geliyor.
Aa,
Çekiyor musun?
otuz beş oldu.
O yüzden köle hamurumuzu devam ediyoruz yapmaya. Şöyle. Orijinali böyle. Yani. Kaşıkla dökülüyor. Dur dur hepsi. Arkadaşlar hamuru döktük şöyle bakın. Böyle oldu. Malak hamurumuz. Bunu da şekerli yapacağım için böyle. Şimdi tereyağı koyacağız üstüne. Ne?
Bye.
Bol bol tereyağı koyacağız üstüne. Tereyağdan sonra da pekmez ekleyeceğiz. Ya da şu fazla olur ya. Onu almayayım. Tereyağlarımız eriyor arkadaşlar.
İki tereyağı.
İyice kızacak tereyağımız. Burada efsane denemek isterseniz arkadaşlar iki bardak suya, ay iki bardak suya dedim, iki bardak una, üç su bardağı falan suyla karıştırın güzel. İyice karıştırın. Sonra o piştikçe böyle iki damla üç damla ekleyin, karıştırın karıştırın. Un kokusu gidecek. Sonra böyle kaşıklarla döküyorsunuz. Üstüne tereyağı ve pekmez. Yöresel bir lezzet. Lezzet şöleni. Kastamonu'ya ait bir lezzet. Bilenler bilir. Tereyağlarımız erisin.
Şimdi tereyağımız kızdı arkadaşlar. Bakın. Şimdi hamurumuzun üstüne böyle ekliyoruz. Coslatıyoruz. Bakın. Sesi duyuyor musunuz? Bir cos sesi geliyor. Fazla da yakmadım. Hı. Şunu da şöyle koyalım. Bol bol tereyağlı olacak. Hı. Şimdi de üstüne pekmez ekleyeceğiz arkadaşlar. Esas lezzetini verecek şey pekmez. Tavada da koyabilirsiniz. Ben böyle tercih ettim. Yani tereyağı ile birlikte ısıtan da var. Geçen de öyle yapmıştım. Böyle şov yapıyoruz. Bakın. Bunun yeme de yanında yat. Hmm. Nasıl gözüküyor?
Güzel.
Bunun da bir türlüsü de şekerli oluyor. Buna da mesela tereyağı koyduk ya. Buna da pekmez değil de şeker koyuyoruz böyle. Böyle. Bu da şekerli. Evet arkadaşlar, bitirdik hamurlarımızı. Bu Kastamonu yöresine ait malak hamuru. Şöyle bakın. Bir tane fotoğraf çek.
Tamam.
Bu da şekerlisi malak hamurumuzun. Yani isteyen hem şekerli tereyağlı yapabilir. İsteğe bağlı. Bu da pekmezli tereyağlı. Malak hamurunu yaptık arkadaşlar. Ee, videolara bakmayı, izlemeyi unutmayın. Seyretmeyi, beğenmeyi, paylaşmayı. Görüşmek üzere bir dahaki videomuzda.